Sakarya'dan Haberdar Mısınız adlı programımıza hepiniz hoş geldiniz. Bugün on bir Kasım Cuma, sizlerle Sakarya'nın gündemini değerlendireceğiz. Hakemler yerlerini aldı. Profesyonel liglerde haftanın maçlarını yönetecek hakemler belli oldu. G S B yurtlarında eş zamanlı tatbikat, çök, kapan, tutun ve tahliye tatbikatı on iki yurt müdürlüğünde gerçekleştirildi. Deprem enkazından yaptığı fırınla yirmi üç yıldır ekmek üretiyor. Sakarya'da Marmara depreminin ardından yıkılan binaların enkazından topladığı tuğlalarla fırın inşa eden Müzeyyen Altıparmak yirmi üç yıldır doğal malzemelerden ekmek yapıyor. Fırınına her baktığında depremin yıkıcı etkilerini hissettiğini söyleyen Altıparmak, fırınlarıma baktıkça o günleri görüyor ve hissedebiliyorum. Bu ekmeği alanlar sürekli dua ediyorlar. Nasıl bir cami yapıldığında insanlar dua ediyorsa burada da ekmek pişiyor ve hep dua ediyorlar, dedi. Dikkatsizlik ve kural ihlalleri kaza getirdi. Sakarya'da dikkatsizlik ve kural ihlali neticesinde meydana gelen trafik kazaları kent güvenlik yönetimi kameralarına yansıdı. Başkan Işıksu'dan Karapınar Mahallesi'ne müjde. Mahalle buluşmaları aralıksız sürdüren Adapazarı Belediye Başkanı Mutlu Işıksu, Karapınar'da vatandaşlarla buluştu. Mahalle sakinlerini mutlu eden bir müjde de veren Işıksu, Karapınar mahallemizde çocuk ve spor parklarını yaptık. İmar planlarında süreci tamamlıyoruz ve mahallemize müjdemiz olsun. Bir de cemiyet alanı kazandırıyoruz. Hayırlı olsun dedi. Belediye barınağından dehşet görüntüler. Ferizli Belediyesi'nin garajının hemen yanındaki sokak hayvanları için yapılan barınakta çekilen görüntüler hayvanseverleri isyan ettirdi. Büyükşehir Handbol'da hedef galibiyet. Büyükşehir Belediyesi Handbol takımı ligin sekizinci haftasında Nilüfer Belediyesi ile karşılaşacak. on üç Kasım Pazar günü saat on altı sıfır sıfırda oynanacak mücadele T R T Spor Yıldızı'nda canlı olarak yayınlanacak. Ferizli'de Sürdürülebilir Fındık Köyleri Projesi. Ferizli'de Sürdürülebilir Fındık Köyleri Projesi kapsamında saha ziyaretleri ve deneyim paylaşımı toplantısı gerçekleştirildi. Şehirde bıçaklar çekildi. Adapazarı'nda meydana gelen bıçaklı kavgada bir kişi yaralandı. Büyükşehir'den amatör spora yedi yüz bin liralık destek. Sakarya Büyükşehir ile Sakarya Amatör Spor Kulüp Federasyonu arasında imzalanan protokol töreninde konuşan Başkan Ekrem Yüce, amatör sporu ve sporcuyu desteklemeye devam edeceklerini, spor şehri Sakarya'da herkesin spor yapması için çalışmayı sürdüreceklerini ifade etti. Protokol çerçevesinde altı yüz bin lira olan destek, Başkan Yüce'nin yüz bin lira daha arttırmasıyla yedi yüz bin lira oldu.
Memleket Partisi Sakarya Kurucu İl Başkanı Fatma Kurtuluş ile yapmış olduğumuz röportajı yukarıdaki linkten izleyebilirsiniz. Sakarya'dan Haberdar Mısınız adlı programımızın bugünlük sonuna geldik. Bizleri YouTube kanalımız Sakarya Haberdar, haber sitemiz sakarya haberdar nokta com'dan takip etmeyi unutmayınız.